İstanbul Vize Merkezi kurulduğu günden itibaren ulusal ve uluslararası vize danışmanlığı yapmaktadır. Sahip olduğu deneyimli ekibiyle ülkelerin konsolosluklarında yaşanan güncel gelişmeleri yakından takip etmektedir. Talep alınan vize başvuru işlemi için müşteriye özel olarak görevlendirdiğimiz yetkili ve işinde uzman personelimiz sizinle devamlı olarak iletişim halinde kalarak vize işlemi için belgelerinizi eksiksiz ve kolayca tamamlamanızı sağlar. Hazırlanan evrakların konsolosluğa sunulması ardından onay sürecini yakından takip eden personelimiz onay verildiği gün verilen hizmeti sizlere ulaştırarak vakit kayıplarının önüne geçer. Firmamız özel bir şirket olup bir devlet veya konsolosluk kuruluşu değildir. Web sitemizden her ülke için güncel vize başvuru formu ve vize bilgisi mevcuttur. Vize işlemleri için profesyonel destek almak için hemen bizimle iletişime geçebilirsiniz. www.ivm.com.tr 0541 963 17 14. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip edebilirsiniz.